Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ortaöğretim Arapça 9. sınıf kitabıyla devam ediyoruz. Sayfa 40'ı yapmıştık. Sanırım 41'de kalmıştık. 40'ta ben size met harflerini anlatmıştım. Elif hareketsiz olursa kendinden önceki harfin harekesi üstün olur. Vav hareketsiz olursa kendinden önceki harfin harekesi ötre olur. Y hareketsiz olursa kendinden önceki harfin harekesi esre olur demiştim. Şimdi sayfa 41'de bize onun uygulamasını yaptırıyor aslında. İstemi' dinle, ilel kelimati, kelimeleri dinle. Ve i'idha, ve onu tekrar et. Sümme sonra ikra'ha, onu oku diyor. Bakıyoruz. Normalde okuması lazım. Sizin de hareke koymanız lazım. Burada mesela harekelerini ben yerleştirdim. Y harfi hareketsizdi. Şurada gördüğünüz gibi. Hareketsiz olduğu için kendinden önceki harfi esreleyerek okudum. Burada elif harfi hareketsizdi. O yüzden cim harfinin üstüne üstün koydum. Yine şurada vav harfi hareketsizdi. O yüzden sad harfinin üstüne ötre koydum. Mantığımız bu. Elif hareketsizse üstün, Y hareketsizse kendinden önceki esre olacak. Vav hareketsizse kendinden önceki ötre olacak. Ben harekelerini koydum ve öyle okudum. Beraber bakalım. Fatirun, cami'un. Bakın uzatma olduğu için bir elif miktarı arkadaşlar. Üzerlerine şapka koydum. Ca, bakın böyle koyduğumda uzatıldığını bilin. Camiatün, kebiratün, suratün, babün, zalimun, cemiletün, halikun, fedurun, dalibetün, sagirun, suqun, kitabün, huzurun, müdirun, durusun, alimun, dulabun, nafizetün, sadiketün, kasirun. Y harekesi, sadın harekesi esre. Mantığını sanırım öğrendik. 3 tane med harfini bize burada öğretti. Med harflerinden önce nasıl harekelenir harf? Biz burada arkadaşlar onu öğrenmiş olduk. Geldik sayfa 42'ye. İstemi' dinle. İle ta'limati, talimatları dinle. Sümme sonra e'idha, onu tekrar et. Burada bize emirler veriyor. Bakalım emrediyor. İclis, otur. Müzekker için kullanılır. Müzekker, bilmiyorum anlattım hatırlayamadım ilk dersimizde. Müzekker arkadaşlar erkekler için kullanılır. Müennes dişi varlıklar için kullanılır. Sadece bu değildir.
Farklı özellikleri var. Bu müennes müzekkeri ileride gelirse tekrar anlatmış olurum. Ama emir fiilde müzekker müennes ayrımını nasıl yapacağız? Ona dikkat çekeyim sizin için. Eğer arkadaşlar emir fiilde burada gördüğünüz gibi son harfin harekesi bu şekilde cezim ise bu müzekkeri ifade ediyor. Yani erkek için kullanılıyor. Eğer sonunda burada gördüğünüz gibi y varsa bu da bayana emrediyor. Buradan ayrım yapıyoruz. Bakalım. İclis otur erkeğe diyor. İclisi otur bayana diyor. Devam edelim. Üktüb yaz erkeğe ifade ediyor. Üktübi yaz bayana söylüyor. Teale gel. Teale gel bayana söylüyor. İkra oku erkeğe söylüyor. İkra'i oku, o da bayana söylüyor. Burada niçin cezim yapılmadı? Arkadaşlar bazı fiiller böyle illetli fiiller oluyor. Yani bunu belki sonradan işlersiniz. O kuraldan kaynaklı burada cezim yapamadık arkadaşlar. Devam edelim. İstemi' dinle, ilel kelimati kelimeleri dinle ve de'ha ona koy, fi daireti daire. Bunu dinleyeceksiniz. İşittiğiniz kelimeye sanırım daire koyacaksınız. Ama biz bunu dinleyemiyoruz şu an için. O yüzden bu sayfayı geçmiş oluyorum ve sayfa 44. İkra oku. El kelimati kelimeleri atiyeti aşağıdaki kelimeleri oku. Sümme sonra üktübha onu yaz. Fil feragati boşluklara yaz. Kelimeleri dinleyeceksiniz. Sonra aynı kelimeyi boşluğa yazacaksınız. Size burada arkadaşlar onu öğretiyor. Babün okuduk. Selasün, lezizün, gale, yekulu, adilün, hakimün, kitabün, fatihun, hakimun. Şimdi Arapçada biliyorsunuz kelimeler her şey sağ taraftan başlanarak yazılıyor. Biz sizle beraber bunların yazılımına bakalım nasıl yazılıyor arkadaşlar. Şöyle sağdan başlıyoruz. Ba, yine sağdan devam ediyoruz. Tersten başlarsanız yapamazsınız arkadaşlar. Bu harflerin yazılışının bu şekilde sırası var. Selasün, lezi, benim elime dikkat ederek siz de arkadaşlar yazabilirsiniz. Ga, Hangi harfe nereden başlayarak yazıyorum? Onlara özellikle dikkat edin. Gale, yeku, yeku, lü. Kalemim biraz kötü yazıyor galiba. Adil'den devam edelim. A, dilün, haki, hakimün, kitabün, fa, ti, fatihun, ha, ki, haki, kalem yaz lütfen. Hakimün arkadaşlar. Bu şekilde harflerimizi yazdık. Aşağıdakilerine geçelim. Bakalım bizden ne istiyor? Onu da siyahla yazalım olmazsa. İkra, oku, el kelimat, kelimeleri, atiyeti, aşağıdaki kelimeleri. Sümme sonra üktübha, onu yaz, fil feragati, boşluklara. Yukarıdakinin aynısı arkadaşlar. Önce okuyalım. Daviletün, adülün, muallimetün, kadimün, ceddetün, Abdullah, maddetün, matbahun, kable ve ba'de. Yine yazıyoruz. Buradan başladık. Da, viletün, daviletün, ad, adlün, muallimetün, muallimetün, kadimun, kadimün, cedde, ceddetün, Abdullah, Abdullah, Allah'ın kulu değil mi? Hepimiz bir Abdullah. Maddetün, maddetün, matbahun. Matbak Türkçe'de kullandığımız bizim mutfak kelimesi var ya, onun Arapçası arkadaşlar. Matbahun, kable önce demek. Kable önce. Ba'de sonra demek. Ba'de sonra. Ceddetün nine, kadimun eski, muallimetün öğretmen, adlün adaletli, daviletün o da masa demek arkadaşlar.
Evet, sayfa 44'ü bitirdik. Sayfa 45'e baktığımızda artık edersüs sani diyor. Yani ikinci ders. Edersüs salisu, üçüncü ders. Hayya haydi nektebu yazıyoruz diyor. Haydi yazıyoruz. Artık burada arkadaşlar yazıyoruz diyor. Şöyle hala yazma kısmı var. Ama yavaş yavaş öğreneceksiniz dil bilgisi kurallarını inşallah. Diğer derslerde görüşmek üzere. Videolarımı izledikten sonra beğenirseniz memnun olurum. Bir de arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz daha fazla kitleye ulaşmış oluruz. Diğer derslerde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.